Hepinize merhaba. Bugün inanamayacağınız ama size kimi çıkarttığımı göstereceğim. Bakın. Çok pis bir karakter çıkarttım. on beş kademeden üçe kadar biriktirdim savaş. İki büyük vardı. Savaş açtım ve büyüğü açtım. Öbür ikisini bir açtım. Gelin. Ve Sandy çıktı. Bundan çıktı arkadaşlar. Sandy. Hadi. Tam neydi? Tam da bu buradan çıktı. Şu on beş kademeden çıktı. Arkadaşlar ama Sandy çıktı. Dur ben ben bir abime istek atayım. Şu an bir abim gelsin. Dur kalın
Go, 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 go!
Ve abime de ücretsizden yedi yazmıştı arkadaşlar. Böyle şey oynuyoruz. Sandy. Adam geldi aynı.
Three, two, one, blast off! No time, gotta move. Go, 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 go! Turbo time!
Şöyle bir yazayım ben bu sefer ne? Ne? Ne haber? Ne yapayım? Benim kızım Senin, senin arkadaşlar. Berat Gülbetekin bari oyunda olsa ya. Şu Berat Gülbetekin. Bana bir şeyler diyorum. İzle eğitim yazmış.
So tired.
So tired. Sevdiğim arkadaşlar çok güzel.
For the win.
Canlı yayın da çekeceğim bugün akşam online'da. Akşam çekeceğim saat sekizde çekeceğim.
Abi. Yok ki o da, o da burada. Sesleneceğim. Gel gel gel. Gitme. Oo, oo, Colette zengin. Bu sefer Colette, Colette, Colette. Gitti ya. Hemen artı dört aldım. Ağzımla kadar seni.
Three, two, one, blast off! Three, two, one, blast off!
Bak bak. Şey var ya, adı neydi ya?
Gotta move. No time, gotta move.
Enzel Lord var ya. Kutuyu böyle böyle o, o, böyle böyle yaptı. yedi yaz bir de oldu altı altı. Leon, Leonardo olmuş. Leon yani. Next. Dur ben buna bir yazayım.
Slow and steady wins the race.
I'm sugar and spice. Tough as nails, hard as a rock.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Roblox oynamayı istiyorsanız kırk yazın. Şunu koyun.
Turbo time!
yirmi bir yazın. Geliyorum. Jason. Ha. Korku oyunu Jason yazıyorum çıkmıyor. Bu Brawl Stars yazdım ya çıkıyor ama Roblox'a.
Go, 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 go! No time, gotta move. Three, two, one, blast off!
Yok tamam.
Three, two, one, blast off! Turbo time! No time, gotta move. Three, two, one, blast off!
I'm so sorry.
Let's go, come on, zip, zip!
Ne çıktı? Benim buraya tıklayayım ben. Ha, ben Lo'ya tıklamıştım. Lo bana çık. Bugün bir bakıyorum arkadaşlarım herkese. Arkadaşlar. Ne oldu? Gitti. Bakayım ne olacak. Arkadaşlık isteği atmıyor. Yan hesabı da gidebilir. Sen sen niye boyayalım mı lan şurada? Şuradan basmıyor şimdi boyarız. Lütfen zıp zıp zıp. Ha, yan hesabı gitmiş şaka. Ben de bir yan hesabımı göstereyim size. Gör, görmemiş olabilirsiniz. Bak Byron aldı. Nasıl işte? Dragon Bok gibi oynuyor Dragon. Bundan hile almış. Ben öbür hesabı gideyim de size bir göstereyim. Öbür hesapta fıstık bir karakter.
Hmm. Ona da bir Efso çıkıyormuş. Efsane. Efso. Şu. Bu, bu hesap çok pahalı bir hesap. Bakın. Bana para vermemiş ya bu hesapta. Oğlum. Kutuların vermesi yok. Abim bin beş yüz atmadan durmuyor. Yanında değilim ben öyle saçmalıyorum. Ha, Piper gelmiş bu hesap. Ben Piper bana elli dokuz yazıp çıkıyormuştu. Atmadan durmuyor ki bu sefer. Ben onu bir atayım arkadaşlar işte. Onun soygun yap soygun. Hadi. Soygun neden olmuyor? Of ya. Bıktım vallahi de. Beş maç kazanmadım ya. Yapayım şunu ya. Krova kal. Krova kal Musa abi. Krova. Yok kaleye aldı. Tamam hadi tamam hadi. Baley bok gibi ama alsın. Gidişi dönüşü yok. Oğlum nereye gittin? Oyun nasıl valla? Buradan kalenin dikiyorum anasını arkadaşlar. Let's go, come on, sip, sip. Ama bizim kale El Primo sıkıyor. El Primo abicim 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 sıkma sıkma sıkma. Öl lan öl. Şöyle sıkmıyorsun gerizekalı. Geber. Hatta El Primo. Kalene de almam lazım. Şöyle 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 sıkma sıkma abisi.
Tam bitti işte be. beş maç kazandı. Abo. seksen tane jeton iyiydi. Bak bakayım bir şey yazmışım. Bak sohbeti kapatmış. Şurada yaz, yazayım, yazamıyorum. Hadi hadi al bir karakter. Bak çift, çift yapmışım ya. Ben mi yaptım o mu yaptı? Uf, çift yapmışım. Bak ben çift yaptım bilseydim. Colette'le oynardım. Oynardım para. Senin adı da bok gibi ya. Koko koko. Nasıl? O tek attı. on seviye var o. Berken. Berken. Baş harfini ezberledim. Berken. Berken. Berken Deniz. Berken Deniz mi? Berken Deniz. Berken Deniz. Berken. Sıkılmışım. Ölüyorum ölüyorum. Oo, bayağı bir seviyesi. Sıkıntımız zıp zıp. Oo, oha. Zot abi. Ama yok ki burada. Tek attı. Size bir şey değil mi arkadaşlar? Sıktığınızda zaten be- be- belli oluyor. Şu ulti şişe olduğunda belli oluyor zaten. Kaç tane mer mermi çok zaten. Surge abicik abicik sıktım. Ben bakalım. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Abi. Abi sen çok iyisin ama ben çok kötüyüm. İkisini alması alamaz. Ben kendime biraz alır. Hadi abi. Hadi hadi gitme. Bakın zip zip.